Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik TYT Soru Bankası'nın çözümlerine sayı problemleri konu başlığımız ile devam ediyoruz. Bu videoda 4. testin çözümünü yapacağız. İlk soruda Onur doğduğum yılda doğduğum günden önceki günlerin sayısı doğduğum günden sonraki günlerin sayısının 3 katıdır demiş. Buna göre Onur 365 günlük bir yılda doğduğuna göre yılın kaçıncı gününde doğmuştur? Şimdi doğduğum yılda mesela burada bu yılda doğmuş olsun, önceki günlerin sayısı demiş, x olsun. Doğduğum günden sonraki günlerin sayısının 3 katı. Hatta burası x olsun, burası o zaman 3x olacak. Doğduğu günü de 1 kabul ettik. Dolayısıyla burası 4x artı 1 365'e eşit. 4x eşittir 364'e eşit oldu. 4'e böldüğümüz zaman da x değerimiz buradan 91 geldi. Yılın kaçıncı gününde doğmuştur demiş. Şimdi x 91 olduğuna göre o zaman 3 çarpı 91'den 270, burası 3 gelecek. 274. günde doğduğu yıl olacak. İkinci soruda 100 dağcı birlikte bir dağın zirvesine tırmanmaktadır. 2000 rakım yükseklikte kurulan kampta tüm dağcılar vardır. Bundan sonraki her 300 metre tırmanışta yeni bir kamp kurularak bir süre dinlenilmesine karar verilmiş. Kararlaştırıldığı gibi kurulan her kampta dağcı sayısının 5 eksildiği görülmüştür. Örneğin 2300 metre rakımdaki kampta 95 dağcı, 2600 metre rakımdaki kampta ise 90 dağcı vardır. Son kamp 5 kişiyle zirvede kurulduğuna göre zirvenin rakımı kaç metredir? Şimdi 2000'in üzerine burada her 300 metrede burada 5 kişinin eksildiğini görmüş. 2300'de mesela bu şekilde gitmiş. Daha sonra 2600'de 10 kişi gitmiş. 90 kişi kalmış. 5 kişi kalabilmesi için şimdi toplamda 100 tane dağcı vardı. En son 5 kişi gitmesi demek ki 95 defa burada kişinin yani toplamda 95 kişinin ayrılması demek. Her seferinde 5 kişi ayrıldığına göre o zaman 95'i 5'e bölelim burada. Bir defa dedik, 4 geldi, 45, 9 defa, yani 19 defa 5 kişi 5 kişi azalmış. Yani 19 defa 300 metrelik o zaman burada mesafede kamp kurulmuş. Şöyle diyelim o zaman 300 metre mesafe dediğine göre toplam kaç mesafe olmuş oldu ona bakacağım. Yani 300 ile 19'un çarpımını bulacağız. Buradan da 19 çarpı 3'ten 57, yani 5700 metre mesafede burada en son o zaman son 5 kişi de ayrılarak 5 kişi zirvede kalmış. Öncesinde de zaten bir 2000 mesafe vardı. O zaman artı 2000 dediğimiz zaman da 7700 metre mesafede son 5 kişinin kaldığı yerde kamp kurulmuş. O yüzden de cevabımız C şıkkı geldi. Üçüncü soruda bir deney laboratuvarında deney yapacak öğrenciler A ve B maddelerini aşağıda verilen oranlarla karıştırarak C ve D maddelerini, C ve D maddelerini verilen oranlarla karıştırarak E maddesini elde edip bir tüpe koyacaklar.
Buna göre laboratuvarda 850 ml A ve 300 ml B deneyi varsa deney sonunda E maddesinden en fazla kaç tüp olur? Şimdi C'nin tamamı ve 2D. O zaman burası aslında 90 ml, burası 20 ml B'ye ihtiyaç var demektir. Ve bunların toplamı da bize burası 2D olacak. Toplamı da E veriyor. O zaman bu şekilde katlarını alarak A'dan 850 kullanacağız. 30 burada, 90 burada, 120. Şimdi 850'ye yaklaşalım. 7 katını alsak 840 mililitre kullanabiliyoruz. O zaman burada 30'un 7 katını aldım. 210 mililitre burada. Aynı şekilde burasının 7 katını aldığım zaman 630 mililitre burada. Topladığımız zaman 840 mililitreyi elde edebildim. Yani buradaki C'nin bu ifademizin tamamını aslında 7 ile çarpmış oldum. Aynı şekilde burayı ve bu şekilde 7 tane E elde etmiş olduk. Aynı zamanda B için de en fazla burada 300 olması lazım. Şimdi 15'i 7 ile çarptığımız zaman şöyle diyelim, 15 çarpı 7 dediğimiz zaman buradan 105 gelecek. 20'yi aynı şekilde 7 ile çarptığımız zaman 140 gelecek. Toplamlarına baktığımız zaman 245. 300 mililitreden az. Zaten bir katını daha alsak o gelecek mi? Gelse bile burasını kurtarmıyor. Yani ben burasını B'yi 8 ile burasını 7 ile çarparak yapamam. Buradaki toplamlar 300'den az olduğuna göre burası da en fazla 7'nin katı olabileceği için buradaki değerimiz. O zaman en fazla buradaki değerimizin tamamını 7 katına alırız. 7 tane C, 14 tane de E'den, D'den 7 tane E elde etmiş oluruz. O yüzden de en fazla cevabımız 7 olur. Dördüncü sorudayız. Bir kutuda 27 adet mavi, 21 adet kırmızı top var. Torbadan rengine bakılarak en az kaç tane top alırsa torbada kalan mavi topların sayısı kalan kırmızı topların sayısının 4 katı olur. Şimdi kalan mavi topların sayısı kırmızı topların sayısının 4 katı olur. Kırmızıda x varsa burada 4x tane kalması lazım o zaman. Kaç tane top alınırsa, şimdi x'e 4x olacak şekilde burada olabildiğince de en az top almamız lazım. Mesela buradaki katını düşünsek, şimdi buradaki sayımızı sonuçta düşürdüğümüz zaman 20'li gibi bir sayı alamayız zaten. Katı sonuçta 4 katı burada 80 gelir. Mesela ben buradaki kırmızıdan 5 tane bıraksam onun 4 katı 20. Burada 20 tane elinde elde edilebilir. Yani maviden 20 tane çıkarılabilir. 6 tane olmuş olsaydı 4 katı 24. 24 tane de elde edilebilirdi. 7 tane olsaydı burada 4 katından 28. 28 tane mavi yok. O zaman en az top alacağımız için mavide 24 tane kalsın. Kırmızıda da 6 tane kalırsa eğer bu şekilde katı gelmiş olur. O zaman maviden 24 gelebilmesi için 3 tane almak zorundayım. 21'den de 6 tane kalabilmesi için 15 tane almak zorundayım. O yüzden de en az 18 tane top almamız gerekiyor. Beşinci soruda aşağıdaki komut bilgisayarda yazım aşamasında olan matematik kitabındaki soruların numaralarını bir artacak biçimde otomatik olarak düzenliyor. Bu komuta yukarıdaki değerler girildiğinde kitabın 20. sayfasında 5, 6, 7 ve 21. sayfasında 8, 9, 10 numaralı sorular bulunmakta. Verilen komuta alttaki değerler giriliyor demiş. Buna göre hangisi yanlıştır?
Şimdi her sayfadaki soru sayısı 3 burada verilmiş. İlk sorunun numarası 5, ilk sayfanın numarası 20, son sayfanın numarası 21. Burada da 5, 6, 7, 21. sayfada 8, 20. sayfasındaki 5, 6, 7, 21. sayfasındaki 8, 9, 10 numaralar bulunmakta. 20. sayfasında 5, 6, 7, ilk sorunun numarası 5, 6, 7 bulunuyormuş. 21. sayfasında ise 8, 9, 10 bulunuyormuş. Çünkü her sayfada 3 tane soru var. İlk sorunun numarası 5 olduğu için 5, 6, 7. Daha sonra bir sonraki sayfada 8, 9, 10 şeklinde devam etti. Mesela 22 olsaydı 11, 12, 13 şeklinde olacaktı. Buna göre demiş hangisi yanlıştır? Şimdi her sayfadaki soru sayısı 8, ilk soru numarası 21, ilk sayfanın numarası 2, son sayfanın numarası 5. 25 numaralı soru ikinci sayfadadır. Şimdi bakalım ilk sayfanın numarası 2. O zaman bu sayfadaki numaralar baktığımız zaman her sayfada 8 tane soru var ve ilk sorunun numarası da 21. 21'den burada 8 tane olacak şekilde mesela son terimi şöyle diyelim, x diyelim. 8 tane terim olacak burada. Son terim eksi ilk terim artı 1 8'e eşit olacak. Buradan x eksi 20'yi karşı tarafa aldığımız zaman 28. Yani buradaki son sorumuzun numarası da 28 olacak. Bu şekilde 8 tane sayı oluştu. Bir sonraki yani 3. sayfa diyelim ona. Çünkü burada son sayfa 3. 3. sayfada 29 ile başlayacak. Yine aynı şekilde burada 8 tane olacak şekilde 30, burada 6 olacak son soru. 4. sayfada 37 ile başlayacak. Yine aynı şekilde 8 tane sayı olacak şekilde buradan da 44 gelecek. 5. sayfada ise 45 ile başlayacak. Yine 8 tane soru olabilmesi için burası da 52 gelecek. Son sorumuz 52. Hangisi yanlıştır? 25 numaralı soru ikinci sayfadadır. 25 numaralı soru evet ikinci sayfada. İkinci sayfadaki son soru 28 numaradır. Evet. Dördüncü sayfadaki ilk soru 37 numaralı sorudur demiş. O da doğru. 3 ve 4. sayfalarda toplam 16 soru var. Evet, her birinde 8 tane olduğu için 16 soru var. E şıkkında 5. sayfada son soru 53 numaralı sorudur. Hayır, 52 numaralı soru. O yüzden E şıkkı yanlış oldu. 6. soruda bir üniversite öğrencisi okuduğu fakültede iki bölümden oluşan 3 saatlik bir sınava girecektir. Öğrenci birinci bölümdeki her bir soru için 15 dakika, ikinci bölümdeki her bir soru için 25 dakika zaman ayırmış. Birinci bölümden en az 2, ikinci bölümden en az 3 soru çözerek toplamda 10 tane soru çözmüş. Şimdi birinci bölümden x tane, ikinci bölümden y tane soru çözsün. Toplamda x artı y o zaman burada 10'a eşit olacak. Birinci bölümdekiler için 15 dakika ayırıyor. 15x kadar zaman geçti. Diğerleri için 25 dakika, 25y zaman geçti. Toplamda 3 saat yani 180 dakikaya eşit olacak. Şöyle yapalım. Burasını eksi 15'le mesela çarpalım. X'ler gitsin. Buradan 10y geldi. Buradan da 30. Y değerimiz 3 oldu. Y değerimiz 3 ise x değerimiz de buradan 7 oldu. En az 2 demişti. Buradaki bir x'in en az 2 olduğunu, y'nin de en az 3 olduğunu söyledi. Evet, buradaki değerlerimizi bulduk. Farkını mutlak değer dediği için de mutlak değerde burada ister 3'ten 7'yi çıkartalım, ister 7'den 3'ü çıkartalım. İkisinde de sonuç 4'e eşit.
7. sorumuza bakalım. Aslı'nın cep telefonunun şarjı tam dolu iken aşağıda belirtilen herhangi birini gerçekleştirdiğinde telefonun şarjı bitmektedir. 24 saat telefonla konuştuğunda, 12 saat internette araştırma yaptığında ya da 6 saat video izlediğinde. Aslı telefonun şarjı tam dolu iken 2 saat telefonla konuşup, şimdi normalde telefonu 24 saatlik konuşmaya, 12 saatlik internete ve 6 saatlik videoya karşılık geliyor şarjı. Bu tamamen şöyle diyelim 24 konuşma, 12 internet ve 6 videoya karşılık geliyor. Tamamı şöyle diyelim şarjına burada karşılık gelecek. Aslı telefonun şarjı tam doluyken 2 saat telefonla konuşmuş. Şimdi bunları da eşitleyelim. Mesela burada her birini 24'te eşitleyebilirim. Telefonla konuşmaya x desem internet o zaman 2x olacak. Videoda o zaman her bir videoda 4x'e karşılık gelmiş olacak. Hepsi 24'te eşitlensin. Şarjı için de 24x dedik. 2 saat telefonla konuştuğuna göre o zaman x'i 2 ile çarptım. 1 saat internete girdi çarpı artı 2x dedim. 1 saatte video izledi artı 4x oldu. Toplamda o zaman 6, 8x harcamış oldu. Telefonun şarjını kaçta kaçını kullanmış? Tamamı 24x'ti. 24x'te 8x'ini kullanmış. Yani 3'te 1'ini kullanmış oldu. 8. soruda yukarıda A ve B tartıları verilmiştir. Bu tartılarda tartılacak olan Ali'nin gerçek kilosu 10'un katı, Veli'nin gerçek kilosu ise 5'in katıdır. A tartısı her 10 kiloda 3 kilo fazla, B tartısı ise her 5 kiloda 2 kilo eksik tartmakta. Daha kilolu olan Ali A tartısında, Veli de B tartısında tartılıyor. Gerçek kilolarının farkı 15 ve Veli'nin B tartısındaki kilosu da 27. Şimdi Veli mesela şöyle diyelim, Veli 5'in bir katı gelecek, Ali de 10'un bir katı gelecek. Şimdi her seferinde 2 kilo burada B tartısı 2 kilo eksik tartıyordu. Mesela 5 kilo olduğunda 3 kilo gösterecek. 10 kilo olduğunda her 5 kiloda 2 kilo ise o zaman 2 defa 5 kilo olmuş olduğu için 2 defa 2 eksik olmuş olacak. Yani 10 kilo olduğunda aslında 6 kilo gösteriyor olacak. O yüzden bir sonrakinde mesela 15 kilo olmuş olsa her 5 kiloda 2 kilo eksik göstereceğine göre o zaman burada da tekrar 6 kilo eksik gösterecek. Dolayısıyla burası o zaman aslında 9 kilo gözükecek. Yani 5 kiloyken 3 kilo, 10 kiloyken 6, 15 kiloyken 9 şeklinde burada gidiyor. 27 kilo. Şimdi burası 3'ün katları, burası 5'in katları dikkat ettiyseniz. 27 kilo o zaman 3'ün 9 katından 27 kilo gösterdiğinde aynı şekilde burası nasıl 9 katıysa 5'in de 9 katından aslında 45 kiloyken 27 kilo olarak gözükmüş. Yani Veli'nin buradaki kilosunu bulduk. Kilolarının farkı 15 ve Ali daha kilolu olduğuna göre o zaman Ali de aslında 60 kilo. Ali'nin de her 10 kiloda 3 kilo fazlası var. Mesela 10 kilo olduğunda 3 kilo fazlası 13. 20 kilo olduğunda bir 3 kilo daha fazla göstereceği için buradan 26 şeklinde gidecek. Yani her bir onlukta 3 artacak burası. 60 olduğunda, 60 kilo olduğunda o zaman her bir onlukta 3 artıyorsa 6 katı olduğu için 6 defa 3 artacak. Yani 18 artmış olacak burada. O yüzden de burada da kilosu 78 gözükecek. 60 kiloyken aslında buradaki A tartısında 78 kilo gözüküyormuş.
9. soruda X ve Y takımları arasındaki maç X'in sahasında oynanırsa XY maçı, Y'nin sahasında oynanırsa YX maçı olarak ifade ediliyor. Bir ZT maçının skoru 4-1 ise ilk sayı Z'nin, ikinci sayı T'nin attığı gol sayısı. A takımının oynadığı maçlar ve sırasıyla bu maçların skorları verilmiş. A takım bu maçlarda 20 gol atmışsa kaç gol yemiştir? Şimdi A'nın attıklarına bakalım. 2 burada, 4 burada, 6, 5 daha buradan 11, artı N, burada da N, 3 tane de N var. Yani 3N artı buradaki 2'yi, 4'ü ve 5'i topladığımız zaman da 11 geldi ve toplam 20'ye eşitmiş. 3N eşittir 9, N de burada 3 geldi. Kaç tane gol yemiş? B hiç atamamış A'ya. C 3 tane atmış. Aynı şekilde şöyle diyelim. C 3 tane atmış, D 2 tane atmış, E 2 tane atmış, F 3 tane, B de N tane atmış. Yani 3, 5, buradan 7, 10 tane artı N. 10 artı N. N de 3 olduğuna göre 13 tane gol yemiş. 10. soruda A sınıfında her bir sırada 2 öğrenci, B sınıfında her bir sırada 3 öğrenci oturmakta. Mesela burada x tane sıra varsa eğer 2 tane de oturduklarına göre 2x kadar öğrenci var. Burada her bir sırada 3 öğrenci oturuyormuş. Y tane sıra varsa 3y kadar da öğrenci var. A sınıfındaki öğrenciler B sınıfına, B sınıfındaki öğrenciler A sınıfına gidiyor ve oradaki sıralara da daha önce oturdukları gibi oturuyorlar. Örneğin A sınıfındaki öğrencileri B sınıfına gidince yine her sırada 2 öğrenci olacak biçimde oturuyor. Son durumda A sınıfında 2 tane sıra boş kalıyor. Şimdi 3y tane öğrenci A sınıfına geldi. Burada x tane sıra vardı ama 2 tanesi boş kaldığına göre o zaman x eksi 2 tanesini kullanıyorlar ve bu kadar sırada 2 öğrenci oturuyor ve buradaki gelen öğrenci sayısına eşit olacak bu durum. Diğerinde de aynı şey geçerli. 2x tane öğrenci karşı tarafa gitti ve buradaki durumu B sınıfındaki durumunu bilmiyoruz. 2x tane öğrenci oraya gitti. Burada şöyle diyelim, burada artık bu sınıfta üçerli üçerli oturacaklar ve buradaki durumu bilmiyoruz. Yani kaç tane sıraya oturacaklar, eksik mi fazla mı bilmiyoruz. Şimdi buradaki denklemimizi bir düzenleyelim. 3y eşittir 2x eksi 4 geldi. 2x'i buraya yalnız bırakırsak 3y artı 4 eşittir 2x. O zaman buradaki ifademizde 2x yerine 3y artı 4 yazalım. 3y artı 4 eşittir. Burada da 3 çarpı. Şimdi burada y ile sonuçta buradaki sıra sayısı y'ydi. Y'ye göre burada 3y artı 4 olabilmesi için o zaman şöyle diyeceğiz. Buradaki değerimizin 3y artı 4 olması için yine aynı şekilde oradaki y tane sıraya oturacaklar. Artı 4 dediğine göre demek ki 4 tane öğrenci de artacak demektir. Dışarıda kalacak. Yani sıralara oturamayacak. 3y artı 4'e eşit olması için burada her bir sıraya yani y tane sıraya 3 tane öğrenci oturacak şekilde 4 öğrenci de ayakta kalacak. O yüzden de cevabımız D şıkkı gelecek. 11. soruda aşağıda genişlikleri 31,5 ve kalınlıkları 3 birim olan özdeş kitapların bir masanın üzerine üst üste konuluşu gösterilmiş.
En üstteki kitabın üzerine şekilde görülen düzende yeni kitaplar konulmaya devam edecektir. Masanın hemen üzerindeki kitap birinci kitap olmak üzere en üstteki kitabın en sol noktasının masa üzerindeki dik iz düşümü birinci kitabın orta noktasının sağında değilse tüm kitaplar dengede kalmakta. Aksi halde kitaplar yere düşmekte. Dengede kalacak biçimde demiş. Şimdi tam orta noktasının, yani buradaki noktasının en üstteki kitabın bu noktanın sağ tarafına geçmemesi lazım. Buna göre demiş, masa üzerine en çok sayıda kitap konulduğunda en üstteki kitabın üst kapağının yere olan uzaklığı kaç birimdir? Şimdi buradaki kitabın orta noktası demiş. O zaman 31,5. Burası şöyle diyelim 15,5. Buradan da 0,25 daha geldi. Yani 15, şöyle bakalım, orta noktası 15,75 birim oldu. 15,75'i aşmaması lazım. Burada da her üste konulduğunda yarıya inmiş mesafe. Mesela burada 8, 4, 12, 14. Şimdi bir 14 var. Üzerine bir tane daha kitap konulduğunda yarıya düşeceği için burası 1 gelecek, 15 olacak. Bir kitap daha konulduğunda yine mesafe yarıya düşecek, 0,5 olacak, 15,5 olacak. Bize 15,75'e kadar burada müsaitliğimiz var. Bir sonrakinde tekrar bir kitap daha ekledik. Yarısı 0,25. 0,25 daha eklediğimiz zaman 15,75 oldu. Yani tam istediğimiz gibi bir sonraki, yani en üstte koyduğumuz 3. kitap tam orta noktası burada denk geldi. O zaman burada 3 tane, 4 tane, burada 7 tane kitap. Her biri 3 birim yükseklikteydi. Burada 21 birim yükseklik. 60 da burada geldiğine göre toplamda o zaman 81 birim yükseklik gelmiş oldu. 12. soruda aşağıda bir otomobilin vites çizelgesi gösterilmiş. Vites kolu boş olarak nitelenen 0 konumundayken birinci vitese takmak için bir nolu konuma götürüldüğünde 30 birim yol almakta. Şimdi burasının 0 olduğunu söyledi. Buradan 1'e gitmesi için şöyle diyelim, bu iki çizgilere x diyelim, buraya y diyelim. Bir x bir y gitmiş. X artı y o zaman 30. Vites boştayken geri vitese takmak için R konumuna götürüldüğünde ise 42 birim yol almış. Şimdi buradan o zaman 2 tane x bir tane y gidecek. 2x artı y 42 gelmiş. Burada şöyle yapacağım. Direkt eksiyle çarptım. Y'ler gitti ve x'in 12 olduğunu, y'nin de 18 birim olduğunu buradan bulduk. Vites kolu bir konumdan diğerine götürülürken şekildeki çizelgeye göre hareket edilmekte ve en kısa yol izlenmektedir. Çizelgede üzerindeki tek pembe çizgi bulunan doğru parçaları eş uzunlukta, üzerine çift pembe bulunanlar eş uzunlukta. Biz de o şekilde zaten bularak x ve y değerlerini bulduk. Otomobil 5. viteste gidiyorken 4. vitese geçilirse vites kolu kaç birim yol alır? Şimdi 5'ten 4'e gidecek. O zaman burada bir tane y, bir y de burada, bir tane de x. Yani bizden 2y artı x'in değerini istiyor. Y'nin değerini 18 bulduk, 36. X'i de 12 bulduk. Toplam o zaman 48 birim yol aldı.
13. soruda bir sınıftaki 24 tane öğrencinin her birine beslenme saatleri için birer paket süt, kuru üzüm ve fındık dağıtılması planlanmış. Dağıtım günü öğrencilerin bir kısmı sınıfta olmadığından sınıfta bulunan her bir öğrenciye 3 paket süt, 4 paket kuru üzüm ve 5 paket de fındık verilmiş. Şimdi normalde 24 öğrenci, yani 24 tane süt var normalde. 24 tane kuru üzüm var. 24 tane de fındık var. Daha sonra her bir öğrenciye bunlar verilmiş ve dağıtım sonu toplam 36 tane paket arttığına göre kaç paket fındık artmıştır? Şimdi her bir öğrenci 3 paket süt verilmiş. Burada mesela 8 tane öğrenci olmuş olsaydı 8 öğrenci, 24 tane öğrenci demişti bize, bunlardı. Her birine 3 tane paket süt verildiğine göre o gün mesela x tane öğrenci varsa 3 paket süt verilmiş. Yani 3x kadar süt dağıtılmış. 4 paket kuru üzüm verilmiş. Her birine x tane öğrencinin her birine 4 paket verildiğinde 4x kadar o zaman kuru üzüm gitmiş. 5x kadar da fındık gitmiş. Ve 36 paket arttığına göre şimdi burada toplamda buradaki değerlerimiz x tane öğrenci var demiştik. Kalanlar için 24 taneden 24 tane öğrenciye verilecekti bu normalde sütler. Elimizde 24 tane süt vardı. 24 eksi 3x artı 24 eksi 4x artı 24 eksi 5x dediğimiz zaman bunlar kalan paketler olacak ve 36'ya eşit olacak. Buradan eksi 9 eksi 12x karşı tarafa aldım 12x. 24, 3 tane 24'ün toplamından 72, 36'yı diğer tarafa aldık. O yüzden 12x buradan 36, x değerimiz de 3 geldi. Kaç paket fındık kalmıştır diyor. Şimdi x tane öğrenci, pardon 3 tane öğrenci geldiğine göre 15 tane fındık dağıtılmış. 24 tane fındık gelmişti. 15, 24 eksi 15'ten 9 tane fındık paketi artmış oldu. Evet arkadaşlar, sayı problemleriyle ilgili olan 4. testimizi tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.